Merhaba sevgili gençler. Dersimizin ikinci kısmındayız. Canlıların ortak özellikleri. Geçelim. Öncelikle biyoloji dersinin konusuyla ilgili bir takım konuşmalar yapmamız lazım. İşte bilim dediğimiz şey bir ağacın ana gövdesi. Bu bilimin birçok farklı branşları, dalları var. İşte kimyası ayrı bir tarafta, fizik ayrı bir tarafta, biyoloji ayrı bir tarafta, yer bilimleri ve uzay bilimleri, sosyal bilimler. Burada yazmayan bir takım farklı başka çalışma alanları da bilimin var tabii ki. İşte biyolojinin şeyine baktığımız zaman, çalışma alanına baktığımız zaman biyolojinin çalışma alanı, şu silgiyi pardon arkadaşlar, mürekkepleri çıkartayım. Evet. Evet, biyolojinin diğer branşlarla ilişkisine baktığımız zaman aslında birçok branşta burada bir ilişki içinde olduğunu görebiliyoruz. Hani tıp bilimleri, kimya, fizik, matematik, tarih, coğrafya, biyolojinin beslendiği veya destek olduğu veya yardım aldığı diğer branşlar. Yani hiçbir bilim soyut değildir. Diğer bilimlerden tamamen ayrı değildir. Mutlaka diğer bilimlerde dirsek teması vardır. Mesela biyolojinin tıp kısmı, işte biyomedikal, biyoteknoloji, biyoçiftçilik, genetik, epidemiyoloji, bu bulaşıcı hastalıklar, çevre biyolojisi, koruma, coğrafyanın ortaklığına baktığımız zaman şu sarı alan coğrafya, koruma, biyocoğrafya, popülasyon, sosyal biyoloji, bu için tarihle girdi işin içerisine. Evrimsel ve çevreyle alakalı bir takım şeyler var. İşte hücre, diğer branşlara doğrudan bağlantısı olan mikrobiyoloji. Bunun gibi farklı çalışma alanlarını görebiliyor sevgili arkadaşlar. Yani çok geniş bir çalışma alanı var biyolojinin. İşte uygulamalı biyoloji, değişim ve gelişim, yapı ve fonksiyon, yaşayan şeylerin, canlıların temel parçaları, yaşayan canlılar ve onların çevresi gibi alt alanları var. Onların da kendine göre işte ekoloji, çevre bilimi gibi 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 bir takım şeyleri görebiliyoruz. Evet.
Bunlar da farklı şeyler. Şimdi İhsan'a soralım bakalım. İhsan, genetik çalışma alanı nedir? Konusu ne?
Genetik hücreyle alakalı oluyor genellikle. Bir canlıdaki hücredeki DNA'yı değiştirip mesela bir bitkinin daha dayanıklı olmasını ya da daha verimli olmasını.
O senin söylediğin moleküler biyoloji aslında. Yani tam olarak genetik değil. Genetik atalardaki özelliklerin yavrulara nasıl aktarıldığını inceleyen kısaca bilim dalı. Anatomi ne?
Vücutla ilgili.
Anatomi organların yapısını inceler. Mesela entomoloji ne?
Onu bilmiyorum.
Böcek bilimi. Bakteriyoloji ne?
Bakteri bilimi.
Bu çok sır değil tabii ki. <laughs> Tamam gibi. İşte viroloji, virüs bilgisi, ekoloji, çevre bilgisi, mikrobiyoloji, mikrop yani mikroskop altında incelenebilecek her şey. Biyokimya, vücudumuzdaki kimyasal reaksiyonlar, taksonomi canlıların sınıflandırılması, histoloji doku bilimi, mikoloji mantar bilimi, botanik bitki bilimi, embriyoloji embriyo bilimi, zooloji de hayvan bilimi olarak tarif edilebilir. Sonraki slayta geçmem lazım. Pardon. Evet, sonraki slayta geçiyoruz. Şimdi geldik canlıların ortak özelliklerine. Her canlıda olması gereken bir takım özellikler var ki bunun birincisi hücresel yapı. Hücresel yapı her canlı için geçerlidir. Fakat virüsler bu kapsamın dışında kalır. Çünkü virüslerin hücresi yok. Yani birazdan bahsedeceğimiz ortak özelliklerin hiçbirisinde virüsler bu konuya girmiyor. Virüsler kapının dışında. Virüsleri biyologlar hücresel yapıya sahip olmayan canlı olarak kabul ederler. Birazdan sayacağımız tüm özellikler hep hücresel yapılı canlılar için geçerli olan ortak özellikler. Bütün canlılar hücrelerden oluşur. Bunların iki farklı çeşidi var. Prokaryot hücre diye bir hücre grubumuz var. Prokaryot hücrelerde çekirdek zarı yok ve zarlı organelleri yok. Çekirdek yok deyince DNA'sı var mı yok mu?
Var.
Var ama DNA'sını çevreleyen, koruyan bir zar yok. Yoksa DNA'sız değil yani. DNA'sı var. Bakteriler ve arke dediğimiz canlılar prokaryot hücreli canlılar. Arkeleri göreceğiz arkadaşlar. Şurada temsili bir bakteri şekli görüyorsunuz. Çekirdeğe ve zarlı organellere sahip olan hücrelerde ökaryot hücre diyoruz. Ökaryot gerçek çekirdekli anlamına geliyor Latince'de. Öglena şekilde yok. Paramecium bu da yok. Amip şuna biraz benzer. Bu aynı zamanda bizim yanak içindeki epitelimize de benziyor. Yani derimiz, yanağımızın iç derisi de diyebiliriz. Alg yosun demek. Mantarlar, bitkiler, hayvanlar bunların hepsi ökaryot hücreli canlılarmış. Canlıların bazıları tek, bazıları da çok hücrelidir.
Evet. İkinci özellik beslenme. Her canlının mutlaka beslenme ihtiyacı var. Bu beslenme ihtiyacını bir kısım canlılar yemek yiyerek, yani ağzıyla veya bir şekilde vücudun içine alarak beslenir. Bunlara biz tüketici veya heterotrof canlılar diyoruz. Şekilde görülen canlı bir heterotrof canlı. Bir kısım canlılarda çeşitli yollarla, buna kemosentez veya fotosentez diyoruz, besin üretiyor. Besinlerin üretenlere de ototrof canlılar diyoruz. Işık enerjisini kullanarak besin üretiyorsa fotosentez, kimyasal bir reaksiyondan elde ettiği enerjiyle besin üretiyorsa bunlara da kemosentez. Bu canlılara da fotoototrof veya kemoototrof canlılar diyoruz. Evet. Geçtik. Burada tam parazit bitkiler hariç diye bir ifade var. Bitkilerin tam parazit olanlarını ekoloji konusunda ayrıca göreceğiz. Tam parazit bitkiler fotosentez yapamaz arkadaşlar. Onlar ototrof değildir. Heterotroftur. Evet, canlıların üçüncü özelliği solunum. Az önceki maddemizde beslendi canlı değil mi?
Evet.
O besinin vücuda girdikten sonra enerjiye dönüşmesi lazım. Şimdi şurada bir görselimiz var. Bu görsel sizi yanıltmasın. Özellikle bunu aldım. Solunum demek oksijen alıp karbondioksit vermek demek değil. Bizim buradan kastımız hücresel solunum. Hücresel solunum. Yani her bir hücrenin içinde meydana gelen besinlerin ATP'ye dönüşme işlemidir kastettiğimiz solunum. Zaten burada açık açık yazmış. Canlılar yaşamsal faaliyetlerini devam ettirebilmek için enerjiye ihtiyaç duyar. Bu enerji besinlerin hücrede parçalanması elde edilen ATP molekülünden karşılanır. İşte besinin ATP dönüşmesi. Kastımız bu. ATP adenozin trifosfat. Onu da bundan sonraki ünitede sonlara doğru göreceğiz. Hücreler ATP'yi solunum ile üretirler. Bütün canlılar hücresel solunum yapar. İşte bu şeyin vurucu cümlesi budur. Birçok farklı solunum türü var. Bir takım canlılar oksijen kullanarak yapar. Bir takım canlılar oksijensiz yapar. Bir takım canlılar da fermentasyonla yapar. Burada fermentasyona ait bazı ürünleri görüyoruz. Yoğurt, turşu. Bu ne?
Hı, tam birinde geliyor.
Ben de bilmiyorum. Neyse. Bilen varsa söylesin. Burada bir takım fermente ürünleri görüyoruz arkadaşlar. Fermentasyon, kefir var, işte alkol var. Bunlar bir takım yine fermentasyon ürünleri. Geçtik.
Yedik, içtik. Sıra geldi neye?
Boşaltım.
Evet, içimizde kalmaması lazım. Boşaltım vücutta oluşan metabolik artıkların uzaklaştırılması işlemidir. Tarifini bir kere daha görelim. Canlıların hücrelerindeki düzeni korumak amacıyla, amacımız da buymuş yani. Metabolizma sonucunda oluşan atık maddelerin hücreden uzaklaştırılmasına boşaltım denir. Burada metabolizma kavramı önemlidir. Metabolizma hücre içinde gerçekleşir, hücre dışında gerçekleşmez. İhsan, şimdi sana zor bir soru. İnsanların sindirim artıklarını, yani dışkıyı vücuttan uzaklaştırması boşaltım mıdır, değil midir?
Değildir.
Niye değildir?
Evet, buradaki boşaltım
Yani boşaltım metabolik bir faaliyet değil midir?
yani metabolik bir faaliyet o zaman.
Metabolik faaliyetse o zaman, ya daha doğrusu sindirim metabolik bir faaliyetse dışkılamada boşaltım olmalı. Ancak senin birinci soruya verdiğin cevap yanlış. Daha doğrusu ikinci soruya. Sindirim metabolik bir faaliyet değil. Neden? Çünkü sindirimi biz hücre dışında gerçekleştiriyoruz. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Evet. <clears throat> Peki her canlı dışkı mı boşaltır? Hayır. İnsanların temel boşaltım organı böbreklerdir. Akciğer ve deri yardımcı olur. Peki bir hücrelerde akciğer var mı? Yok. Deri var mı? Tamam, hücre zarı var. Böbrek var mı? Yok. Onlar nasıl boşaltım yapıyor? Her canlı boşaltım yapar insan. Bakın burada bir paramesyum görüyoruz. Paramesyum demek terlik hayvan demek. Şurada yuvarlak için aldığım kısım bu canlının kontraktil kofulu. Kontraktil koful kasılıp gevşeyerek içindeki suyu atıyor. Şurada onun bir benzeri daha var. Ama burada faaliyet halinde gördüğümüz o alttaki. Şurası da bu arada bunun ağzı. Hani beslenme demiştik ya. Burası beslenme ağzı. Burası da boşaltım yaptığı yer. Kontraktil koful. Evet, bir hücrelerde boşaltım vücut yüzeyinden yapılır. Su için özel bir takım organlar bulunabilir. Ama suyun dışındaki artıklarını bir hücreliler yine işte karbondioksit gibi, amonyak gibi bunları da hücre zarından yine şu zardan dışarıya atarak vermiş oluyor karbondioksitin vesairesini. Tamam mıyız? Affedersiniz.
Evet, burada paramesyumu falan görmüştük. Şimdi bir de bitkilerdeki boşaltımı görelim. Bakın ne görüyoruz? Burada bir yaprağın ucundan suyun damlalar halinde büyüdüğünü görüyoruz. Bitkilerde de bu şekilde bir takım boşaltım görülebilir. Bu bitkinin yaprağında suyu damla halinde bırakmasına gutasyon diyoruz. Köklerinden de bir takım artık maddeyi uzaklaştırabilir. Veya yapraklarını dökerek de aslında en temel boşaltımı yaprak dökümü. Bir kısmı da terleme, yani yaprak yüzeyinden suyun buharlaşması da bir boşaltım olarak kabul edilir arkadaşlar. Geçtik. Geçemiyoruz. Evet, bir diğer ortak özelliğimiz hareket. Canlılar avlanmak için, göç etmek için, üremek için, yavrusunu beslemek için, ışık veya suya ulaşmak için hareket eder. Hareketlerin bir kısmı yer değiştirme hareketleridir. Ama bitkilerde yer değiştirme hareketi gözlenmez. Bitkilerde daha çok durum değiştirme hareketleri var veya yönelim hareketleri var. Öyle veya böyle her canlı hareket eder. Ya aktif hareket eder, yer değiştirme hareketi ya da pasif hareket eder. Pasif harekette bir hücrelerde sil, kamçı, yalancı ayak gibi bir takım organlarla bir hücreler hareket ederken bunlara sahip olmayan hücrelerde sürüklenmeyle, yani suyun sürüklemesi, havanın sürüklemesi gibi karşımıza çıkabilir. Evet, şekil 1A'da ne görüyoruz? Şekil 1A'da hareket eden kımıl kımıl bir protozoa ya da protista kültürü görüyoruz. Şuradaki yeşil şey bir alg. Şuradaki borazan gibi olan vorticella. Geri kalanlarda irili ufaklı terliksi hayvanlar. Evet, hareketli bir canlıların ortak özelliği demiştik. Böcek yiyen bitki görüyorsunuz. Burada one shot double kill durumu gördük. Tekrar izliyoruz dikkatle. Bu hareket pasif bir harekettir. Aktif hareket değil. Üstteki bir hücrenin hareketi aktif hareket, alttaki böcek yiyen bitkinin hareketi ise pasif hareket.
Evet. Canlıların bir diğer ortak özelliği uyarılara tepki verme. Canlılara durum değiştirme veya harekete sebep olan her türlü faktöre uyaran diyoruz. Her türlü faktöre altını çizelim. Her türlü. Uyaranlara verilen cevaplara ise ne diyormuşuz?
Tepki.
Tepki diyormuşuz. Şimdi görelim bakalım. Burada bir Dumbo hapşırıyor. Hapşırma işi bir tepki işi midir?
Evet.
Peki bunu uyaran nedir?
Vücuda yabancı bir cismin girmesi.
Toz, toprak falan nefes borusuna kaçmışsa olabilir. Burada bir hareket daha görüyor muyuz?
Evet.
Ne görüyoruz burada?
Işığa yönelme hareketi.
Evet. Buradaki tepki ne? Yönelme. Etki ne? Uyaran ne?
Işık.
Işık. Evet. Burada bir panda var. Ana. Panda hopladı. Neyi görünce hopladı?
Fatura.
Faturayı. Tepki ne? Hoplama. Uyaran ne?
Fatura.
Fatura. Canlıların ortak özelliği. Buradan pandaya selam olsun. Geçtik. Metabolizma biraz uzunca bir konu. Hemen şöyle bir tanımlayalım. Canlı hücrelerde gerçekleşen biyokimyasal olayların tamamına metabolizma denir. Bir de bazal metabolizma var. Bazal metabolizma ise canlı tam dinlenme halindeyken bile vücudunda bir takım reaksiyonlar olmak zorunda. Yani sistemin çalışırlığını sürdürmesi için arka planda hani böyle telefonlarda arka planda bir iş çeviriyor. O telefonun sürekli mesela çağrı almaya hazır olması, mesaj almaya hazır olması, saatini çalıştırması, pilini kontrol etmesi, işte sistemin Android sistem falan vesaire veya iOS bunları sürdürebilmesi için sürekli çalışması gerekiyor. Bir tanesi bile eksik olsa sistem çalışmıyor, duruyor. İşte sistemin çalışırlığını devam ettirmesi için gerekli minimum enerjiye de biz ne diyormuşuz? Bazal metabolizma diyormuşuz. Metabolik olaylar ikiye ayrılıyor. Bir kısmı anabolizma veya diğer ismi özümleme, diğeri de katabolizma, diğer ismi de yadımlama. Bu özümleme kısmı yapım kısmıdır. Yadımlama kısmı da yıkım kısmıdır. Yıkım reaksiyonlarına ise katabolizma veya yadımlama diyoruz.
Örnekler verelim. Mesela fotosentez, mesela protein sentezi veya hücre içinde görülen herhangi bir yapım faaliyeti anabolizma veya işte özümleme olarak değerlendirilebilir. Bunların parçalanması, sindirim, az önce bahsettiğimiz hücresel solunum da bunların yıkım örnekleri olarak karşımıza çıkar. Şimdi ekranda gördüğümüz bu şey aile var. Burada dede, torun ve baba var. Burada anabolizma ve katabolizma ile alakalı bir takım şeyleri görüyoruz. Farklılıkları görüyoruz. Eğer bir bireyde anabolizma katabolizmadan daha fazlaysa bu onu genç yapar. Yani şöyle bir eşleştirelim. Orta yaşlı bireylerde yapım ve yıkım aşağı yukarı eşittir. Bunlar mevcudu korurlar. Ne ileri gider ne de geri gelir. Ve yaşlılarda katabolizma yani yıkım yapımdan daha fazladır. Vücut artık geriye gitmeye başlar. Bir diğer ortak özelliğimiz homeostazi. Bu kısaca iç denge diye de kodlanabilir. Vücudumuzda birçok değerler var, birçok bileşenler var ve bunların hepsinin belli bir standartta bulunması gerekir. Örneğin vücudumuzun sıcaklığı kaç derece?
37'ye yakın.
Değil mi? Kulaktan ölçersek 37, eğer koltuk altından ölçersek 36,5. Değişiyor ama 37 diyelim. 38'e çıkınca ateşimiz ne diyoruz?
Yükselmiş.
Yükselmiş diyoruz. Denge bozuluyor artık yani. Denge bir taraftan böyle basıyor. Daha aşağı düşerse hipotermi oluyor. Bu sefer de ters tarafa doğru denge bozuluyor. Dengenin yani sıcaklığın sürekli korunması için vücudumuz bir takım aksiyonlar alıyor. Hareketler yapıyor. Sıcak havada terleyerek soğuyoruz. Soğuk havada titreyerek ısınmaya çalışıyoruz. Uykumuz geldiğinde uyuyoruz. Acıktığımız zaman yemek yiyoruz. Boşaltımımız geldiği zaman boşaltıyoruz. Yani vücut kendi dengesini, homeostaziyi bir şekilde korumaya çalışıyor. Bir diğer ortak özelliğimiz adaptasyon veya uyum. Canlıların yaşadığı ortamda hayatta kalma şansını artıran olaylara biz adaptasyon diyoruz. Adaptasyonlar kalıtsaldır. Yani şurada bir çöl tilkisi görüyoruz. Bu çöl tilkisini tutsak kutupa alsak, kutup tilkisini de tutsak çöle alsak, bunların yavruları çıksa, Veya fark etmez.
Ölürler.
Yani bunların çöl tilkisinin kutuptaki doğan yavrusu yine çöl tilkisi olarak doğar. Kutup tilkisinin çölde doğan yavrusu da yine kutup tilkisi olarak doğar.
Kutup.
Hayatta kalır mı? Kalır. Biz bir şekilde onlara yapay bir ortam sağlarız veya şartlarını kutuplara hani yaşayabilecekleri hale getiririz. Ama şu veya bu şekilde bunlardan kutuplarda, yani kutup hayvanından hep kutup hayvanı çıkar, çöl hayvanından çöl hayvanı çıkar. Bunların değişmesi için genlerinin değişmesi lazım. Bunun için de belki milyarlarca yıl gerekiyor yani. Canlıların sahip olduğu tüm genetik özellikler adaptasyondur. Örneğin kaktüs bitkisinin dikensi yaprakları sayesinde su kaybını azaltması bir adaptasyondur. İşte geniş yapraklı yüzeye sahip nilüfer bitkisinin suyun üstünde kalması bir adaptasyondur gibi gibi gibi. Organizasyon da başka bir ortak özellik. Şimdi bizim vücudumuzda %60'a yakın protein var kuru ağırlıkta. %30'a yakın yağ var. İşte %5-10 civarı karbonhidrat var. Belki o da bile yok. Yüzde gene 3-4 civarında ne var? Mineraller var. Susuz ağırlıktan bahsediyoruz. Hani bu kadar malzemeyi şöyle bir çuvalın içine falan koysak bundan bir insan yapabilir miyiz? Yapamayız. Biz yapamayız. İşte bunların bir organizasyona ihtiyacı var. İşte atomlar molekülleri oluşturuyor. Moleküller organelleri oluşturuyor. Organeller dokuları, pardon, hücreleri oluşturuyor. Hücreler dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemler de organizmayı veya canlının kendisini oluşturuyor. Bu bir yani yapısal bir organizasyon şeması. Bunun gibi işlevsel şemalarımız da var. Yani biz bir çuval proteinden ibaret bir şey değiliz. Bir madde değiliz. Biz bir canlıyız ve bizim bir organizma, bir organizasyona ihtiyacımız var. Üreme canlının kendine benzer yeni bir canlı oluşturmasıdır. Eşeyli ve eşeysiz diye iki farklı üreme çeşidi var. Ekranda gördüğümüz örnek bir eşeysiz üreme örneği. Bir deniz yıldızını ikiye kestiğiniz zaman her parçasından yeni bir deniz yıldızı oluşabiliyor. Bu eşeysiz üreme. Eşeyli üreme ise eşey dediğimiz erkek ve dişi üreme hücresine ihtiyaç duyuluyor. Bazen bu iki hücre bir canlı üzerinde birleşebilir. Yani bir canlı her ikisini birden bulundurabilir. Mesela çiçekler, gül, lale. Bunlarda hem erkek organ hem dişi organ beraber bulunuyor. Kendi kendini dölleyebilen de var. Yabancı tozlaşması olanlar da var. Uzatmaya gerek yok. Bir canlının kendine benzeri bir canlı oluşturmasına ne diyormuşuz? Üreme diyormuşuz. Bir eşeyle gerçekleşiyorsa eşeyli üreme, eşeysiz oluyorsa eşeysiz üreme diyoruz. Peki.
İhsan'cığım, bir canlının hayatını devam ettirebilmesi için üremesi şart mıdır?
Değildir.
Değildir.
Ama neslin devam etmesi için üreme şarttır.
Evet, neslin devamı için üreme şart. Yani o popülasyondan işte bir takım bireyler üremeyi sağlarsa nesil devam etmiş olur. Büyüme ve gelişme de ortak bir özellik. İki farklı olay var. Büyüme hücre hacmi ve kütlesinin artmasıyla gerçekleşen bir olay. Şurada gördüğümüz şey işte bir filizin büyümesi, bir ağaç haline gelmesi. Yalnız burada meyve oluşumu bir gelişmedir. Çünkü yeni bir yetenek kazanmak diye de tanımlayabileceğimiz şey gelişmedir. Çok hücreli canlılarda büyüme hücre bölünmeleri sayesinde canlıya yeni hücre eklenmesi ve var olan hücrenin büyümesiyle gerçekleşir. Tek hücrelerde hacmin artması, balonun şişmesi gibi düşünün. Hacmin artmasıyla gerçekleşir. Tek hücreli bir canlı bölünürse ne olur?
Ürer.
Bölünürse büyümez, ürer. Gelişme ise canlıdaki doku ve organların görevleri yerine getirebilecek olgunluğa erişmesidir. İşte ya mesela bebek doğdu. Bebeğin eli var mı? Var. Tutabiliyor mu? Yani tutabiliyor ama kalemle yazı yazabiliyor mu? Yok. Değil mi? Onu yazı yazması veya bir resim yapması için yani görevini yerine getirecek olgunluğa ulaşması bir gelişme. Yani yazı yazmayı öğrenmesi bir gelişme. İnsan boyunun uzaması büyümeye, parmak kaslarının kalemi tutup düzgün yazabilecek düzeye gelmesi ise gelişme örnek verilebilir. Bebek doğduğunda kolu bacağı var ama kalkıp yürüyemez. Bir yaşını tamamlarken yürümeye başlar. Bu bir gelişmedir. İşte ağzı var ama yemekleri ısırarak yiyemez. Dişlerin gelişimi çıkması ve artık katı gıdalara geçmesi bir gelişme olarak karşımıza çıkar. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuzu tamamlamış olduk. KralBiyolog hesabımız YouTube kanalımız ve Instagram'da da görebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Beğenirsiniz, paylaşırsınız arkadaşlarınızla. Ücretsiz bir platformlardır. Bekleriz efendim. İyi günler, iyi çalışmalar.